X'i ne bulduk? 60. Bu da kaçıncı seçeneğimiz? Randumuzdu bizim. İkinci randumuz. Ne durumdasın soru? Yıkıldın mı? Bakıyoruz, soru yalpalamaya başladı kardeşim. Yıkıldı, yıkılacak. Evet sevgili kardeşim. Güzel kardeşim. Serimiz geldi yine. Sorunun pestilini çıkarma serimiz. Şimdi kardeşim aynı yine denklemlerden bir sorumuz var karşımızda. Ve bunun birazdan 3 farklı çözümünü sunacağız sana. Ve sorunun pestilini çıkaracağız. Soruyu yıkacağız kardeşim yere. Sen de hangisini anlarsan artık ondan yaparsın. Hocam ben birinciyi anlamadım. İkinciyi yap kardeş. İkinciyi yap. Üçüncüyü yap güzel kardeşim benim. Hangisini istiyorsan onu al. Şimdi önce bir soruyu güzel bir şekilde okuyalım. Bir mağaza müşterilerine iki farklı indirim sunmaktadır. Birinci seçenek ürünün fiyatından %20 indirim. İkinci seçenek ürünün fiyatında 8 TL indirim. He. Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri. Demek ki müşteri biri tercih etmiş. İkiyi tercih etmiş olsaydı 4 TL fazla ödeme yapacaktı. Demek ki birinciyi tercih etmiş. İkinciyi tercih etseydi 4 TL fazla ödeme yapacaktı. Buna göre bu müşterinin fatura tutarı kaç TL'dir? Şimdi kardeşim bilindik yolumuzu yapalım. Hocam bilindik yol ne? Tabii ki fatura tutarına x diyeceğiz kardeşim. Veya 5x falan da diyebilirsin. %20 indirim diyor ya. 5x dersen biraz daha rahat edersin. Bak dikkat et buraya. Hocam niye x demedik? Şimdi x'in %20'si falan biraz sıkıntılı. Fatura tutarına direkt 5x dedim. Tamam mı? Fatura tutarı 5x oldu. Şimdi birinci seçenekte ne vardı? Faturadan %20 indirim. Şimdi 5x'in fatura tutarımız 5x ya. 5x'in %20 indirim ne yapar? %20 indirim ne demek? Direkt 5'e böl. 5x'i 5'e böldün. X yapar. Değil mi? Yani x indirilmiş. Demek ki faturamız kaça gelir? 4x'e. Birinci seçenekte faturamız 4x'e geldi. Tamam mı? İkinci seçenekte ne vardı? Hocam ürünün fiyatından 8 TL indirim. Senin faturan 5x değil miydi? Demek ki 5x'ten 8 TL indirecekmiş. Anlaşıldı mı olay? E peki ne diyor bana kardeşim devamında? Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri. 2'yi tercih etseydi 4 TL fazla ödeyecekti. Yani kardeşim bu şu demek. Bak 4x daha ucuzmuş. Kimden? 5x eksi 8'den. Ne kadar daha ucuzmuş? Hocam 4 TL. O zaman buraya 4 ekleyeceksin. Burayı inşallah anlayabildin. 4'ü buraya ekledik. E şimdi burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptık. X ne oldu kardeşim? 12. Şimdi sen x'i 12 buldun. Senin faturan neydi? 5x. 5 ile de 12'yi çarptın. Demek ki ne oldu faturan? 60 TL oldu.
Anlayabildik mi? Tekrar anlatıyorum. Hocam niye 5x dedik? Çünkü %20 indirim diyor ya kardeşim. %20 indirim ne demek? Direkt 5'e bölmek demek. 5x dedim ki 5'e kolay bölünsün. Ürünün fiyatına 5x dedik. %20 indirim yaptığında ürün bana 4x'e geldi. Birinci seçenekte. İkinci seçenekte kaça geldi? 8 TL indirim diyor. 5x'ten 8 çıkardık. Bu fiyata geldi. 5x eksi 8. Şimdi burada ucuz olan birinci seçenek kardeşim. O yüzden 4x'e bak 4 TL daha fazla ödeme yapacaktı diyor ya. 4x'e 4 eklediğin zaman 5x eksi 8'e ulaştın. X'i 12 buldun ve faturanda 60 çıktı. Bu birinci seçenekti kardeşim benim. Tamam mı? Şimdi bu bizim birinci roundumuzdu. Soruyla birinci roundu yaptık kardeşim. Şimdi geldik. Soru yıkılmadı tabii. İkinci roundumuza geldik. Şimdi güzel kardeşim. Aynı soruyla devam ediyoruz. Burada ne yapacağız? İstersen burada da bak x'li yapabilirsin. Ama buna şimdi tekrardan gerek yok. Bu farklı bir çözüm olmaz. Seni kandırmayalım. Burada yapacağımız olay şu. Şimdi bak soruyu anla. Bir kere burada ucuz olan 1. Ucuz olan birinci seçenek. Pahalı olan ikinci seçenek. Bunu bir anla önce. Ve ikinci seçenek 4 TL daha pahalıymış. Tamam mı? Şimdi ben şöyle biraz düşünürsen. Şöyle biraz düşünürsen. İkinci seçenekte ürünün fiyatında 8 TL indirim yapmıyor mu? Demek ki 2'de 8 TL indirim var. O zaman birinci seçenekte kaç TL indirim vardır? Hocam nereden bileceğim? Ya nereden bileceğimi var mı? 4 TL daha fazla demiyor mu ikinci seçenek? He hocam. Yani birinci seçenekte de 12 TL indirimi var. Aynen öyle kardeşim. 12 TL'lik bir indirim var. İşte o 4 buradan geliyor. Demek ki bir de 12 TL'lik bir indirim var ki aradaki fark 4. Anladın mı burayı kardeşim bak. Şöyle sayılarla biraz oyna ya. Gözünü seveyim sayılarla oyna. Tamam mı? Şimdi kendini düşün, mağazaya gittin. Bir tane bir kıyafet alacaksın. Birinci seçenekte %20 indirim. İkinci seçenekte 8 TL indirim. Diyorsun ki kendi kendine ya ben 2'yi tercih etseydim 4 lira daha fazla verecektim. Demek ki birinci seçenekte 12 TL'lik bir indirim olmuş. Peki bu 12 TL, dikkat et. Bu 12 TL %20'ye denk değil mi? Yani %20 12 TL ise bu ürünün %100 fiyatı X TL desek buradan yapamaz mıyız? Hocam ne yaptınız? Ya kardeşim ne yaptınız var mı? Birinci seçenekteki indirimim 12 TL değil miydi? E peki yüzde olarak bu %20 değil mi? %20 12 TL ise ürünün fiyatı %100 X dedik. Bu bunun kaç katı? 5 katı. Burası da 5 katı olacak kardeşim. Dolayısıyla X'i ne bulacaksın? 60. Güzel kardeşim bak bu da ikinci oldu.
Bu da şahane bir yoldu. Çok güzel bir yoldu. Daha pratikti, daha güzeldi. Hocam ben bunu da anlayamadım. Anlamayacak bir şey yok. Ben bunu da anlamadım. Bunu sevmiyorum kardeşim. Anladın anladın. Bak tekrar anlatıyorum. Birinci seçenekteki indirim daha fazla. Bunu önce bir anla. Ne kadar fazla? Şimdi 2'deki indirim 8 TL değil mi? Evet. Bak sana diyor ki birinci seçeneği tercih eden bir müşteri 2'yi tercih etmiş olsaydı 4 TL fazla ödeme yapacaktı. He, burada hemen ampuller yanacak kardeşim. Tamam mı? Demek ki bir de 12 TL'lik bir indirim varmış. Bu 12 TL'lik indirim %20'ye denk gelmiyor mu? %20 12 TL ise ürünün tamamı %100'e dedik, x dedik. X'i ne bulduk? 60. Bu da kaçıncı seçeneğimiz? Randumuzdu bizim. İkinci randumuz. Ne durumdasın soru? Yıkıldın mı? Bakıyoruz, soru yalpalamaya başladı kardeşim. Yıkıldı, yıkılacak. O zaman bunu da yolluyoruz ve sıra Hüdayi yoluna geliyor kardeşim. Hocam ne yapacağız Hüdayi yolunda? Şıklardan gideceğiz kardeşim. Şıklardan gideceğiz. Olayı biteceğiz. Şimdi ürün 30 TL olsa birinci seçenekte %20 indirim yok mu? Var hocam. Peki 30'un %20'si ne yapar? Hocam 30'u hemen 5'e bölerim. Artık 5'e böl. 6. Demek ki 24 TL yapar. Değil mi? Bak 30'dan 6'yı çıkarttık 24. İkinci seçenekte ne yapar kardeşim? Hocam 30'dan 8 çıkardık. Ne oluyor? 30'dan 8 çıkardık 22. Aradaki fark kaç? 4 mü? Değil. Bak aradaki fark 4 olacak. O zaman 30 değil. 30'u sildik. Tamam mı? Geldik B şıkkına. 60. Hocam biliyoruz zaten 60. Tamam da kardeşim bir bakalım. Şimdi birinci seçenekteki indirim %20 değil mi? 60'ın %20'si ne yapar? Hocam 5'e bölerim. 12. İndirim dediği için çıkarırım 48 TL. He, demek ki bir de 48 TL ödüyor. Peki. İkinci seçenekteki olay neydi? 60'tan 8'i çıkarıyordun. 52 TL. Peki kardeşim aradaki farka bak. Aa hocam aradaki fark 4. Zaten bize de onu istiyordu. Gözünü seveyim Hüdayi yolu. Gelirim Bursa'yı işaretlerim. Kardeş matematiği de hiç unutmam. Güzel kardeşim. Ya unutulur mu ya? Şu soruyu şu şekilde çözen kardeş matematik unutulur mu? Hocam ben bunu anlamadım. Gel geri kardeşim. Gel. 2 dakika geri sar. Onu anla o zaman. 3 farklı çözümünü yaptık güzel kardeşim benim. Dikkatli bir şekilde baştan sona kadar bunu izlersen bu soru mantığını artık kaçırma ihtimalin yok. Denklemlerden 2 tane, 3 tane soru geliyor kardeşim. Bak 2 soru geliyor. Cebe atarsın 2 soruyu ya. Tamam mıdır? Kardeş matematik hep seninle kardeşim. Allahu Teala'ya emanet ol.